Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Square One nasıl çözülür ona bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olup videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Uzun zamandan benden Square One çözümünü istiyordunuz. Bugün de sizlerle bunun çözümünü, yapımını sizlere anlatacağım. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar, çözüm videosuna geçmeden önce size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Square One normal zeka küplerindeki gibi sağ yukarı, üst sola tarzı algoritmalara sahip değil. Çok farklı algoritmaları var. Yapımı, yazımı çok farklı. Şimdi örnek olarak size göstereceğim. Arkadaşlar, baktığımızda orta katmana hiç bakmayacağız. Üst katman ve alt katmana bakacağız Square One yaparken. Baktığımızda bir büyük parça var, bir küçük parça var. Bir büyük parça var, bir küçük parça var. Square One'da başka parça yok. Peki biz birim olarak bunları sayacağız. Büyük parçaya 2 birim diyeceğiz. Küçük parçaya ise 1 birim diyeceğiz ve buna göre algoritmalarımızı yapacağız. Şu anda gördüğünüz gibi yukarıda Square One'ın örnek bir algoritması karşımıza çıktı. Peki nasıl yapılacak? Baktığımızda arkadaşlar, parantez içindeki ilk yazan sayı bizim üst katmanımızda yapacağımız harekettir. Parantez içinde ikinci yazan sayı ise alt katmanda yapacak hareketimizdir. Peki parantezin içerisinde bulunan slash ne demek? Slash da arkadaşlar şu şekilde bir kere dönmesini demektir. Yani algoritmada slash gördüğünüzde sağ tarafı bir kere böyle kaldıracaksınız. Şimdi yapalım algoritmayı. Diyor ki 1,0 slash. Ne yapacağız? Üst katmanda saat yönünde. Çünkü bakın 1. 1 ise, yani pozitifse saat yönünde çevireceğiz. Eksi 1 ise ya da eksi 2 ise bunu saat yönünün tersi şeklinde yapacağız. 1 diyor, saat yönünde üst katmanı 1 birim döndürüyorum. Yani bir küçük birim. Ardından slash diyor. Yani 0 diyor ama 0'da hiçbir şey. O yüzden slash yapıyoruz. İkinci parantezimize geldik. İkinci parantezimizde ise 6,6 diyor. Yani pozitif, yani hep saat yönünde çevireceğiz. Üst katmanı 6, 6 olarak çevireceğiz. Bakın bu kaç birimde? 2 birimde. Bunu yaptım 3 oldu. Bunu yaptım 5 oldu. Bunu yaptım 6 oldu. Şimdi de alt katmanı 6 birim döndüreceğiz saat yönünde. 2, 3, 5, 6. Bunu da 6 yönünde döndürdükten sonra slash yapacağız. Yani bir kere bunu kaldıracağız.
Ardından da diyor ki eksi 1 0. Eksi ise neydi? Saat yönünün tersindeydi. Üst katmanı saat yönünün tersinde bir kere şöyle yapacağız. Bakın bu algoritmayı yaptığımızda bu ve bu yer değiştirmiş oldu. Arkadaşlar zeka küpünü yaparken bu tarz algoritmalarla karşılaşacağız. Ben bütün algoritmaları üstte veya alta yazacağım. Bu şekilde durdurarak veya benim anlatımımdan yararlanarak algoritmalarımızı bu şekilde öğreneceğiz. Anlamadığınız kısımlar olursa kesinlikle yorumlarda veya Instagram üzerinden bana yazarak belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi isterseniz küpümüzü karıştıralım. Evet arkadaşlar, küpümüzü karıştırdım. Şimdi ilk önce ne yapmamız lazım? İlk önce arkadaşlar zeka küpümüzdeki bir birim olan parçalardan yararlanacağız. Yani şuradaki küçük parçalardan. Görmüş olduğunuz gibi mesela burada arda arda üçü de yan yana gelmiş. Toplamda 8 adet parça var ve bizim bu küçük parçaların 8'ini de yan yana getirmemiz lazım. Öncelikle 3 ya, bunu bir 4 yapmaya çalışalım, 5 yapmaya çalışalım ve 8 olana kadar uğraşalım. Bunun bir algoritması yok. Toplamda 6 tanesini yan yana algoritma olmadan getirmeniz lazım. Ancak son 2 kalan parçayı algoritmayla size getirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hedefimiz 6 tane küçük parçayı yan yana getirmek. Baktığımızda benim karıştırmamda 3 tanesi yan yana olmuş. Sizinkinde 2 tanesi olabilir, bir tanesi olabilir. Baktığınızda şu an mesela 2 tanesi oldu. Hiç fark etmez. Benim şimdi bunun yanına bir tane getirip üçlü yapmam lazım ki zaten daha demin üçlüydü. Ve üçlüyken de dörtlü yapmam lazım. Bakıyorum şu anda bu alttaki parçalara. Şu parça var mesela. Kaldırabilir miyim? Kaldıramam çünkü bu parça bunu bozuyor. Bunu kesinlikle mantıken arkadaşlar kendiniz yapacaksınız. Baktığımızda 1, 2, 3, 4. 4'ü de yan yana geldi. Şimdi 6 tane yapmaya çalışacağız. Baktığımda bunu da getirdim. 5 tane oldu. Bir adet daha parça getirmeye çalışacağım. Baktığımızda bu tekli parçalar hiçbir şekilde yukarı kalkmıyor. O zaman ben de yukarıdaki bir adet parçayı aşağı indirip bunları ikili yapıp tekrardan bunların yanına getiriyorum. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 6 tanesini yan yana getirdik. Dediğim gibi bunu kendiniz yapmanız lazım. Algoritması vesaire yok. Aynı 3x3'te artı yaparmış gibi mantığınızı kullanarak ve 6 tanesini yan yana getirmeniz gerekiyor. Eğer ki zorlanırsanız vesaire Instagram'dan kesinlikle yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım ama dediğim gibi hiçbir algoritması yok. 6 tanesini yan yana getirdikten sonra hedefimiz geriye kalan son 2 parçayı yan yana getirmek. Peki nasıl yapacağım? Baktığımızda karşımıza toplamda 3 durum gelecek. Birincisi Bir tanesi, yani geriye kalan iki parçanın bir tanesi burada, bir tanesi burada ise, yani L şeklinde iseler. Bu gelirse algoritma yapmamız lazım. Peki küpü nasıl tutup algoritmayı yapacağız? Arkadaşlar küpü şu şekilde tutacağız. Bu da böyle olacak ve algoritmamızı yapacağız. Algoritmayı yine aynı şekilde yukarıya yazdım. Oradan bakarak veya benim seslendirmemden yararlanarak yapabilirsiniz. Öncelikle slash yapıyoruz. Ardından 3 yapıyoruz üst katman için, 2 ve 3. Ardından alt katmana eksi 2 yapıyoruz ve tekrardan slash yapıyoruz. Sonra üst katmana bir şey yapmayıp alt katmana 2 adet sağ yapıp üst katmanı tekrardan slash yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kusursuz bir şekilde 8 tanesi yan yana gelmiş oldu. Arkadaşlar bir diğerki durum ise bu şekilde karşılıklı parçaların gelmesi. Bunu yapmak çok basit. Direkt bu şekilde getirip yukarı kaldırdığımızda görmüş olduğunuz gibi hepsi oturmuş oluyor. Yine 8'li olmuş oluyorlar. Bir de arkadaşlar normal bir şekilde böyle iki tane yan yana gelebilir. Bunu da yine her zamanki gibi yukarı kaldırarak çözebilirsiniz. Yani sadece L şeklinde gelirse algoritmayı yapmamız gerekecek. Şimdi bir sonraki algoritmamıza geçelim. 8 tane parça yaptıktan sonra yapmamız gereken şey çok basit. Arkadaşlar bu aslında bir algoritma, ancak ben yine de yukarıya yazarım ama size algoritma olarak söylemeyeceğim. Çünkü gerçekten basit bir hareket. Bunu aklınızla ezberleyerek yapmanız sizin için daha yararlı olur. Baktığımızda 8 tane var ya, tam yarıdan 4'e 4 şekilde bölüyoruz. 4'e 4 böldük. Ardından 2'ye 2 bölüyoruz. Gördüğünüz gibi altta da 2, 4'ün yarısını getirdim. 2'ye 2 bölüyoruz. Sonrasında üst katmanı tekrar 2'ye böleceğiz. Ancak alt kısımda şuradaki gördüğünüz iki büyük parçayı böleceğiz ve tekrardan slash yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra üst katmanda bu büyük parçaları böleceğiz. Alt katmanda da bu büyük büyük parçaları böleceğiz ve döndüreceğiz. Evet, bu algoritmayı yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi küpümüz küp şekline gelmiş oluyor. Siz de şuradaki orta parça yamuk duruyor olabilir. Yani küp şeklinde olmuyor olabilir. O hiçbir sıkıntı değil. Orta katmana dediğim gibi bakmayacağız. Üstle alta bakacağız sadece. Üst kusursuz bir şekilde kare, alt kusursuz bir şekilde kare. Bizim için olması gereken şey de bu. Şimdi yapmamız gereken şey kenar parçaları aynı renk yapmak. Bakmış olduğunuz gibi bende 3 tane sarı var ve aşağıda ise bir tane sarı var. Burada dördünün de sarı olması lazım. Aşağıda da dördünün de beyaz olması lazım arkadaşlar. Yani nerede yoğunluk onu o renk yapın. Eğer üstte 3 tane beyaz varsa oraya beyaz koyarsınız.
Yapmamız gereken şey mesela benim durumumda bu sarıyı buraya getirmek. Nasıl yapılır ki diyebilirsiniz. Arkadaşlar yapmak basit. Öncelikle bu sarıyı yukarıya kaldırırız ve ikili sarı olur. Ardından aşağıdaki ikili sarıyı da kaldırıp dörtlü sarıyı yapabiliriz. Başka durum olarak ne gelebilir? Direkt bu şekilde 2 2 gelebilir. Direkt kaldırırsınız olur. Şimdi 4 sarı ve 4 beyazla yaptıktan sonra artık algoritma kullanacağımız kısımlara geliyoruz. Buraya kadar anlamadığınız kısımlar olursa dediğim gibi yorumlardan veya Instagram'dan belirterek bana ulaşabilirsiniz. Hepinize yardımcı olmaya çalışacağım. Bu zeka küpünü çözemeyen inşallah kalmayacak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 4 tane sarı ve 4 tane beyazı yaptık. Şimdi ise yapmamız gereken şey orta parçalar. Ortadaki parçaları da beyaz, ortadaki parçaları da sarı yapmamız lazım. Yani kusursuz bir şekilde beyaz ve sarı rengi görmemiz lazım. Nasıl olacak? Bizim bir algoritmamız var ancak bu algoritmayı yaptığımızda sağ tarafımızdaki ve alt kısımda arkadaki parçaların yer değiştirdiği bir algoritma bu. O yüzden ben sağ tarafa sarıyı, alt katmandaki arka tarafa da beyazı koyacağım ve algoritmayı yaptığımda bu parça ile bu parça yer değiştirmiş olacak. Algoritmayı yukarıda yazacağım, aynı şekilde söyleyeceğim. Şimdi yapmaya başlayalım. Üst katmanı 1 slash, üst katman 3 slash, üst katman tekrardan 3 slash, üst katman eksi 1, alt katman eksi 1, tekrardan slash, üst katman eksi 2, alt katman 1, tekrardan slash ve üst katman eksi 3 ve tekrardan slash. Baktığımızda bu parçayla bu parça görmüş olduğunuz gibi yerini değiştirdi ve bir sarıyla bir beyazı kusursuz bir şekilde oturtmuş olduk. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Sağıma aldım, arkama aldım, algoritmayı yapıyorum. 1 slash 3 slash 3 slash eksi 1 eksi 1 slash eksi 2 1 slash ve eksi 3 slash. Bunlar da değişti. Son olarak bir daha yapıyorum. Aynı şekilde size kaç tane değiştirmesi gerektiğiniz parça varsa değiştirin. 1 slash 3 slash 3 slash eksi 1 eksi 1 slash eksi 2 1 slash eksi 3 slash. Görmüş olduğunuz gibi kusursuz beyazımız ve kusursuz sarımız meydana geldi. Çok da şık gözükmeye başladı. Küpümüz yavaş yavaş bitecek. Ardından yapmamız gereken şey görmüş olduğunuz gibi bu parçalar. Aslında üçü değil, sadece şu büyük parçaların aynı renk olması. Baktığımızda bu şekilde olduğu gibi mavi mavi gibi. Bir yüzeyde iki parça bu şekilde olduysa bunu arkaya alacağız.
Eğer olmadıysa istediğiniz yerden istediğiniz şekilde tutup algoritmamızı yapacağız ve bir tane illaki olacak. Olduktan sonra ise şu şekilde şu ikiyi arkaya getireceğiz ve bir algoritmamız var. Slash 3 eksi 3 slash 3 0 slash eksi 3 0 slash alt katman 3 slash eksi 3 slash. Ve bunu yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi üst katmandaki ikililerin hepsi olmuş oldu. Ardından alt katmanda da aynısını yapmamız lazım. Ancak alt katmanda zaten benim otomatik olarak oturmuş. Eğer oturmadıysa ne yapmamız lazım? Hemen şöyle göstereyim. Üst katmanı bitirdik ya. Alt katmanı, yani küpü şu şekilde çevirip aynısını bunda yapmayın. Yapmanız gereken şey alt katmanı yukarıya çıkarmak. Bunun da bir algoritması var aslında. Slash 6 6 slash bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi alt katman yukarıya, yukarıdaki katman aşağı inmiş oldu ve bu şekilde alt katmanda işiniz varsa daha deminki algoritmayla işte iki tane oldu, arkaya alayım, algoritmamı yapayım vesaire diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikilileri yaptık ve yapmamız gereken şey ortadaki parçaların yerini değiştirmek. Mantığımızı ve algoritmamızı kullanarak bunu kolay bir şekilde yapacağız. Nasıl olacak peki? Baktığımızda ben bununla bunun yerini değiştirirsem kırmızı buraya gelir, turuncu oturur. Sonra da bunların ikisini yer değiştiririm, üst katman olur mesela. O yüzden yer değiştirmek istediğim şey turuncuyla kırmızı. Yerleştirmek istediğimi sağıma ve arkama alacağım. Sonra da algoritmamızı yapacağız. Burada da bunların ikisini yer değiştirmem küpün bitimini sağlar. Hemen sağıma ve arkama alıyorum yerleştirmek istediğim parçaları ve algoritmam şu. Üst katmanı eksi 2, ardından slash, sonra 3 slash, eksi 1, eksi 1 slash, eksi 2, 1 slash, eksi 1, bu kadar. Baktığımızda alt katman dediğim gibi yer değiştirdi ve oturdu. Üst katmanda ise sadece iki parça kaldı. Şimdi aslında bir parity durumu meydana geldi. Yani zeka küplerinde özel durumlar diyebiliriz. Bunu yapmak için ekstradan bir algoritmaya ihtiyacımız var. Arkadaşlar kalan iki kısmı yer değiştirmek için yapmamız gereken algoritma gerçekten çok uzun ancak göstereceğim. Eğer bu iki kısım aşağıdaysa aşağı yukarıya getirerek yapabiliriz. Yapmamız gereken şey şu. Slash eksi 3 slash 3 slash eksi 3 alt katman slash alt katman yine 3 slash Üst kısım 2 slash alt kısım 2 slash üst kısım eksi 2 slash üst kısım 4 slash alt kısım eksi 2 slash alt kısım 2 slash üst kısım eksi 1 alt kısım 4 slash alt kısım eksi 3 slash ve alt kısım 3. Bunu yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi küpümüz tamamlanmış oluyor. Ve tamamlandıktan sonra aslında bir tane daha parity durumu karşımıza geldi. Baktığımızda bu durumda ise ortadaki parçanın yerini değiştirmemiz lazım. Yapmamız gereken şey yine çok basit. Slash 6 slash 6 slash 6 ve görmüş olduğunuz gibi zeka küpümüz bitti. Arkadaşlar karşınıza gelebilecek durum var. Şimdi sizlere onları da göstereyim. Karşınıza gelebilecek durum bu. Küpü bitirdiniz ancak bu parça ile bu parçanın yerinin değişmesi gerekiyor. Ne yapmam lazım? 1 ardından slash 6 6 ve slash ardından eksi 1. Bunu yaptığımızda yerleri değişmiş oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olup videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi anlamadığınız kısımların olması çok normal. Bunları yorumlarda veya Instagram'dan belirterek size yardımcı olabilirim. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olup videoda sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.